Herkese selamlar, kanalıma videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. İnci Taneleri analiz videosuyla karşınızdayım. İnci Tanelerinde muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Cihan ve Aleyna arasında önümüzdeki bölümlerde bizleri neler bekliyor olacak biliyorsunuz. Aleyna'yı almak için geldi Feyyaz. Bakalım Feyyaz'a Aleyna'yı teslim edecek mi? Öte yandan Cihan ve Azem'in arasındaki buzları tamamen erittiğini, adeta beraber baba oğul bir ipucu aramaya, kız kardeşini bulmak için ipucu aramaya başladı. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Cihan'a da en büyük desteği Azem, Azem'e de en büyük desteği Cihan verecek. Adeta birbirlerini destekleyecekler önümüzdeki bölümlerde. İnci Taneleri dizisinde bakalım Dilber ve Zahir cephesinde bizleri neler bekliyor olacak ve Zahir'in sonu büyük bir ihtimalle de Dilber'den olacağını düşünüyorum. Dilber karakterinin sonu gelecek mi? Açıkçası ben burada karakter Zahir'in olacağını düşünüyorum, ayrılan karakterin. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.